AK Parti kurucularından eski Grup Başkanvekili yirmi birinci, yirmi ikinci ve yirmi üçüncü dönem Ordu Milletvekili Eyüp Fatsa, hayırlı olsun ziyaretine geldiğinde, siyaseti konuştuk ama daha çok fındık üzerinde durduk... O, iki bin altı yılında Ordu'nun Gürgentepe ilçesinde düzenlenen "Bal Festivali"nde, "Böyle fiyat olur mu?" diyen fındık üreticileri tarafından taşlanmasına rağmen köy köy gezip, dönemin Fiskobirlik yönetiminin iktidara karşı gerçekleştirmek istediği operasyonu bozmaya çalışanlardan biriydi... Fındık mitingindeki tepkilere rağmen Ordu Milletvekili Enver Yılmaz ile birlikte köy köy, ev ev dolaşıp Fiskobirlik yönetiminin yanlışını anlatmıştı... Bir yıl sonraki seçimlerde Ordu'da AK Parti altı milletvekilliğinden beşini kazanmış, Türkiye bu sonuçlara şaşırmıştı... Bunca tepkiye rağmen böyle bir tablo nasıl ortaya çıkmıştı? Eyüp Fatsa, fındık üreticisi için verdikleri mücadeleyi anlatırken, bugünü de konuştuk... Fındık piyasasında fiyatın belirlenmesinde, T M O'nun alım öncesinde, üreticinin elindeki tüm ürünü alacağını açıklamasının etkili olacağını belirtti... Bu konuda yazmıştım, hak verdim... T M O'nun bu tavrı, en azından bir denge sağlayabilirdi... T M O'nun üreticiye avans vermesinin etkili olacağını da anlattı... Fındığı yarı mamul, yani kırılmış olarak ihraç etmek yerine katma değeri yüksek ürün hale getirilmesinin, hem üreticiye hem de devlete katkısı üzerinde hemfikirdik... Bu sırada, Mehdi Eker'in bakanlığı dönemi ile Pakdemirli'yi karşılaştırdım... O dönemde, spekülatörlerin her türlü baskısına rağmen Cumhurbaşkanı Erdoğan başta olmak üzere Diyarbakırlı Eker'in müthiş bir direniş gösterdiğini hatırlattım... Bir hayli oturduk. Fındığı bilenle konuşmak keyif vermişti... Taşlanmak pahasına köylere çıkarak meseleyi ortaya koyan vekiller döneminden, hakaret içermeyen eleştirilere bile tahammül edemeyenlerin partilerdeki egemenliğine uzanan bu süreçte, tecrübeye daha çok ihtiyaç olduğu kesindi... Dilerim ki tek seçici liderler, halkın içinden gelen ve parti tabanında karşılığı bulunanlara itibar eder... Yoksa fındığı market raflarında, üreticiyi de T V ekranlarında görenlerle sorunlara çözüm üretmek gerçekten de zor olacak.